Merhaba arkadaşlar, ChickenShowable'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ben Tuhan ve yanımda Mustafa var.
Merhaba.
Evet.
Sesim
Level kasacaktım, kasamadım.
Ben üstündeki itemları şuraya koyan da.
Kasamadım. Oha. Ben Priest oluyorum abi.
Oha.
Evet, oyuna başlar başlamaz Priest olacağım. Çünkü bir tane asa indirime düşmüş. PS'te 90 ile 110 arası mı neydi?
Abi sana yüzük vereceğim.
Bekle bekle bekle, ben şuna gidip alayım, zamanı dolacak şimdi. Şuna bir günlük yok. 80 ile 120'ymiş.
Sana item vereceğim de bu itemlar kimini bilmiyorum ki.
Uy. Tamam mı? Neredesin sen?
Warrior için.
Hayır hayır, yani hangisindesin? Cyclops Diji'nin.
Ben daha girmedim.
Tamam, girersen Cyclops'a gel.
Tamam.
80 kaç? 80 120 aldım abi. Oha, hele şükür güçlü bir şey.
Her şeyde Warrior için Knight istiyorum kardeş. Neyse. Tuhan.
Ne?
Beni öldürün.
Oha, benim can gittikçe yenileniyor. Yani mesela olduğum yerde duruyorum ya, kendiliğinden yenileniyor.
Beni bir öldürt ya. Benim ölmem lazım.
Tam. Abi Cyclops'a gel. Hadi gel Cyclops'a.
Gel sana eşya atacağım.
<clears throat> Ne atacaksın, asa mı?
136.
Ne?
136.
Arkadaşlar az önce bir video açılışı sesi duydunuz. Öbür video yükleniyordu bilgisayara. 2 bölüm.
Benim canım çok az ya. 240.
Benimki sanki çok fazla.
Level 1'im.
188 ve kendiliğinden doluyor. Oha, harbiden Priest'in canı kendiliğinden doluyormuş.
Daha yeni öğrendiğin için seni tebrik ediyorum.
Hadi gel.
Alkışlayın.
Oo, öleceğim.
Ya yine chestlere girdim.
Hadi abi gelsene yanıma.
Of, chestlere girip duruyorum lan.
Oy oy oy. Yengeç ha.
Başka ne videolar çekeceğiz söylesene.
Aa, NFS World çekeceğiz arkadaşlar. Onun dışında şey çekecektim ben. Prince of Persia The Forgotten Sands.
Bu ne lan?
Prince of Persia'nın son çıkan oyunu. Ya elimde var ama yükleme yöntemini
Multiplayer oluyorsa söyle, beraber oynayalım.
oluyor galiba, bilmiyorum. Tam oynayalı çok oldu. Onun serisini çekeceğim.
Selam.
Al. Onun serisini çekeceğim.
Ne yapayım lan ben?
Benim abi sen attın.
Yüzükler lazım.
40 HP'yi ben aldım. <laughs> 40 maksimum HP var ya, onu ben aldım.
Tamam, bende de var. Bana bir baksana. Yalnız beni beklemek zorundasın. Ben çok yavaş.
Hadi gel. Harbiden la. Aha gel.
Ama tam süper. Bekle, ben bu yengeci kesmem.
Bekle bakayım bir elindekine. Elindeki kılıç kaç vuruyor?
45'e 90.
45'e 90 mı?
Abi ezik dedim ya. Kılıç falan.
Abi git marketten al.
Parayla mı? Neyle aldın?
Evet ben oradan aldım altınla.
He, altın var.
Hepsini harcadın mı lan?
Oğlum 50 vardı ona ya, bilmiyorduk ya ilk başta harcamış.
Ben biliyordum ikisini, bir tanesini Wizard'ın sopası için, bir tanesini de bunun sopası için harcadım. Oo, yeni klas açıldı.
Ne klası?
Büyük ihtimal Rogue.
Bence girme, bunda iyi.
Priest daha iyi abi. Şu an yani.
Evet.
Sen ne yapıyorsun şu an? Can basayım.
Benden hala bir level bekliyor.
Benim yanıma ışınlan. Yanıma ışınlan dostum.
Selam. Bana bir şey iksir atsana.
Bekle ben bir gel. Aha.
MP iksiri, MP.
Koydum işte sana can.
MP, MP.
Hangisi, can mı? Mana mı?
Mana, mana.
Bende bir tane var lan.
Ya abi aç ya.
Ne yapacaksın ha?
Abi hadi.
Abi zaten manan full.
Bak skillime bak şimdi. Bekle gel lan.
Abi benim skillim daha önemli. Benimki direkt can basıyor.
Bak benimkine bak. Al lan.
Benim skillim benim hayatta kalmıyorum. Abi benim manayla zaten şey kendisi doluyor HP.
Kalkan buldun mu ya? Bir tane kalkan bulursan haber et.
Tamam. Onun için level kasmamız lazım. Yüksek yaratıklardan çıkıyor.
Şu an yavaş yürü ne demek?
Sen teleport atarsın abi.
Sürekli teleport mu atıyor? Ben de yengeç kesmeye özel.
Evet. Aha Goblin büyücüsü. Goblin Mage. Ben onu kesmeye gidiyorum. Uy, yanıma gel yanıma, tam senlik yer.
Gel abi. Gel. Ben senden intikamımı daha almadım. Eh geber. İntikam.
Oha. Uy.
Goblin Mage sen kim artık istemiyorsun lan?
Aa, Wizard da çıktı. Ne oldu lan?
Çok İkimize de XP geliyor artık. Yaşasın.
Canım arttı benim. Priest'im ya.
Yani
Level arttıkça can artıyor bende. Uy.
herkes
Ama bende daha fazla artıyor.
bir kılıca ve kalkanıma bir basayım siz biter. Şu kalkanım keşke gelse ya.
Abi hadi ya.
Bir can bastı oğlum, ben ölüyorum artık.
Abi canın ne kadar fazla.
Daha yeni ölüyordum.
Tamam ben basarım. Bakayım canına, daha var senin can.
Öleceğim sonra daha var senin can. Daha var. Diyeceğim.
Abi daha ne kadar canın var?
Allah'ım.
Yarımdan fazla canın var.
Oha. Burada
Ve benim yarımdan az. Al level atladın zaten.
sen kaç levelsin?
6.
Oha. Bana TP'le. Zaten dibindeyim.
Aynen.
Adam daha yeni çok pis kasıyor. 19 levellik vardı ya.
Aha gel Dwarf kralı.
Abi yavaş yürü ya.
Sen ona hız itemi alsan. Aha aha. Hazır mısın? O çok güzel pot çıkıyor oğlum bundan. <laughs> Öbür bütün chestleri ben aldım. Ne?
Yine hızlı değilim ki.
Speed yüzüğü aldın mı?
Üçü var, speed 103 var, başka bir şey yok.
Bekle, ben sana gelince söylerim, sen ışınlan bana. Daha değil. Gelince diyorum, sen direkt ışınlanıyorsun bana. Ha, şimdi ışınlan. Kaçmasına izin verme. Aha, öl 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 öl.
Kaçmayı bilmiyor ki gerizekalı.
Oy. 100 HP veriyordu, şimdi bu 130 HP veriyor.
Ya oyunum kas.
Yuh abi, elimde mi kastı?
Ya kasma değil ya. Arkada bir şey yüklüyorum. 3-4 tane bir şey yüklüyorum.
Birisi S4 olabilir mi?
Evet.
TP at çabuk.
Şu an ne yaşadığımı bilsen
Sen benim ne yaşadığımı bir gör.
bana kediler saldırıyordu. Ha ben bunu kesmem gerekiyor lan.
Bana itler saldırıyor.
Görevim bu.
Benimki de şu 4 nokta.
Ha benimki de o işte.
Allah gel la buraya.
Gel lan.
Abi çok hızlı vuramıyorum ki. Oy öldü.
Ha ben
Pot benim.
ya abi.
Tamam gel al potu. Gel al potu, attım sana. Aha ejderha geldi, hele şükür. Level atlayacakmış. Hey. Şey. Aa! Ne oluyor lan?
Oha.
Oha, 16 ninjalık bir adam var. Ben yanına ışınlanıyorum adamın.
Hani lan?
Oo, 16 level'lık ninja ne kesiyor abi?
Ben bunu lok yapayım.
Aha görev oymuş lan.
Allah lan.
Bana quest completed geldi.
Ses arttırıyor Wolf diye bir şey. Seninki de mi?
Oy, bu adamın arkasında duralım abi. Acayip güzel kasar bizi.
Ben onu lok yaptım.
Aynen, ben de aynısını yapacağım şimdi. Log yaptım.
Abi benim daha yeni şey yanımda yapmadan
Log yaptım da adam Nexus'a gitti galiba. Bekle, farklı bir adam bulayım. 20 level'lık adamlar buldum. Evet, son level 20 abi. Oy, bana TP at çabuk. Oy. Oy. Oh. <laughs>
son ağzını kırayım.
Öldüm.
Ben burayı biliyorum işte, 20 levelken ben buraya gidiyorum.
Öldüm 180 yaratık keserek.
Ben 20 levelken buraya gidiyorum işte.
Evet, Archer açılmış.
Evet, gittikçe güçleniyor bu adamlar.
Şu an benim işim
Bekle, sen Cyclops'tasın hala değil mi?
ben
Çıktın mı? Evet. Mustafa oyundan çıkarak bize veda etti.
Yo daha çıkmadım.
He. Ama Cyclops'ta değilsin.
Yo Cyclops.
Yo, ben Cyclops'tayım.
<laughs>
Sen yoksun.
Gözün mü kör?
Şimdi geldin. Aha. Bunları kesmemiz zor abi.
Oha! Yanıma teleportlan.
<laughs> Geçmiş olsun abi sana. <gasps> Oha tilki. Tilki. Tilki timsi şey. Ejderhamsı şey.
Sen yoksun yalnız. Çıktın mı?
Öldüm. Öyle öyle bir hal olduk ya.
Kime geçmiş olsun? Kime geçmiş olsun?
Öyle öyle bir hal olduk ya.
Bir de bana geçmiş. Sen kimsin ki bana geçmiş olsun? Yalnız buradaki herkes ölüyor. O kadar kolay değil bence. Sen Cyclops'a git.
Yerde boşta bir tane yay ok bulabilirsem. Ağlama.
Bekle o zaman benim şey varsa
Oy, burada ejderha var.
okçu için eşyalarım vardı. Sana getireyim.
Tamam, teleport at bana. Cyclops'tayım.
Biliyorum. Yokmuş, hepsini atmışım.
Ben senin var ya. <laughs> Ve öldüm. Gene öldüm.
Ya bana öyle dersen böyle olur.
Oh, karakter not dead. Az önce bir ses geldi mi? Az önce bir ses geldi mi? İyi.
Ben 500 tane rütbeye bir tane pet aldım.
Şu an benim oyunum çöktü. Hemen çıkıp gireyim. Kısa bir ara. Evet, girdim oyuna.
Bekle bekle.
Okçu olarak. Okçu da çok ezik ya.
Tam Cyclops'a gir, burada bir artı.
Tamam, Cyclops'a gidelim. Gir Cyclops'a.
Oha doldu mu hayvan?
Sen girecektin, portalın orada beklersen.
Şöyle bir 20 level'ın yanına gideyim diyecektim. Ben arkada duracağım.
Tuhan.
Hiç vurmayacağım.
Abi hadi gel.
Oha, burada bir okçu var abi. Dörtlü dörtlü atıyordu. Ve bir daha öldüm.
Ya Tuhan bir kapanış yapalım dedim. Bak.
<laughs> Acayip fazla ölüyorum. Ne yapayım ya? Kazmayız. Cyclops'a geliyorum, bekle. Evet, Cyclops'a girdim. Şu an Cyclops'tayım ve sen yoksun. Bir de bana diyorsun. Bir de bana diyorsun.
Artist. Sen kimsin? Ve Tuhan,
Ne?
ben burada kapatırım.
Hadi. Geliyor mu gelmiyor mu?
Nereye geleyim?
Yanıma.
Abi Rogue'ya 20 level olunca ninja açacak. Ben Rogue'ya geleyim.
Tamam, hadi yanıma teleportlan.
Cyclops'a.
Evet, şu an mouse. Heh.
Sırf 20 level olunca ninja oldum. Geldim. Geldim.
Tamam. Evet, gel yanıma. 3 deyince skill atalım. Sen sağa dön, ben sola döneceğim. Sen sağa dön, tamam. Hazır mısın? 3, 2, 1. Öbür bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben skill atmadım.